Kafanın içindekilere yüz kağıt veririm.
Paran cebinde kalsın ya.
Savcılıktan sonra annenle konuştun mu hiç?
Miraların mahalleye gittim. Yeni evlerini öğrendim.
Bu da bir adım.
Ben ne yapacağım abi ya? Ha, ne yapayım ben? Abi sen söyle, ne yapayım ben? Ne olur bana bir akıl fikir ver ya. Sıkıştım kaldım. Yönümü bulamıyorum. Frenim patladı, yokuş aşağı gidiyorum. Nereye toslayacağımı da bilmiyorum.
El frenini çekip güvenli bir yerde durmaya çalışacaksın.
Ya bir önümü görebilsem. Her şey birbirine girdi abi. Öfkem mantığımın önüne geçti.
Önce sakinleşeceksin. Başka yolu yok.
Abime de çok kızgınım. Ama bir yandan da içim acıyor. Kardeşim o benim ya. Hayatı boyunca o anın acısını çekecek olması canımı acıtıyor abi. O kurşun sanki benim sırtımda.
Çünkü seni de vurdu.
Öte yandan annem. Ne söylerse tamam yeter diyemiyorum. Bitti diyemiyorum. Kızamıyorum. Evladının halde olduğunu görünce aklından neler geçiyor kim bilir. Oğlum bir daha yürüyemeyecek. El aleme muhtaç kalacak diye düşünüyor. En çok da onun canı yanıyor.
Bir yandan da kalbim diyorsun. Mira var.
Elinden tutup basıp gitsem buradan.
Öyle de olmaz. Arkanızda bıraktıklarınızı unutamazsınız. Aileleriniz taş gibi kalır aranızda. Sevginizi ezmeye başlar. Zamanla unutacağınıza birbirinizi suçlamaya başlarsınız.
Ne olacak abi bu işin sonu böyle?
Her şey daha kötü olabilirdi. Önce bunu kabullen. Abin o evden sağ çıkamayabilirdi. Siz ne olursa olsun şanslısınız. Her şeye rağmen geri dönüşü olmayan bir yola girmediniz. Bir umudunuz var. Ben size inanıyorum. Sevginize güveniyorum. Sen de güven. Sık dişini. Sabret. Sabrınızla önce bu ateşi köze döndüreceksiniz. Kül olmasını bekleyeceksiniz.
Sonra Mira ile küllerinizden doğacaksınız. Anka kuşu misali.
Öyle mi dersin?
Ee, yani başka türlüsü mümkün değil. Kahramanlık böyle bir şey. Aşkta da savaşta da başka tabii ki de.
En zor roundları atlattık. Ha? Son perdeyi de elimize yüzümüze bulaştırmadan oynayalım. Basının merakını törpüleyelim. Hı? Herkese istediği malzemeyi bir verelim. Bu ilgiyi bir atalım üstümüzden.
Ya kurcalanmaktan o kadar sağ solu karıştırdık ki. Biz bize kalınca önümüze bakalım.
Biz bize kalalım. Yavaş yavaş sıkıntıları def edeceğiz. Yaraları, bereleri onaracağız inşallah.
İnşallah abi.
Tatam! Tıpkı ilk günkü gibi takım elbisemle karşınızdayım. Bir Serez klasiği.
E vardı benim.
Emir Büyükyer'den. Selim Serez oğullarının bir örnek olmasını istedi.
Madem öyle, rolümüz neyse yaparız.
Ama bak bu gece son. Bu gece bitsin. Ondan sonra rahatız.
Rezaletin son perdesi.
Bak biz alkışlarla sahneden indikten sonra Altınkoy'da bambaşka şeyler konuşuluyor olacak. Kim ne giymiş, işte kim neresini yaptırmış. Kelebeğimin babasına yeni müşteriler gelecek. Alan memnun, veren memnun.
İnşallah dediğin gibi olur da bütün ailenin üstünden şu yük kalkar.
Ya senin sevinmen lazım, ha? Hem bak Mira gelecek.
Bakalım gelecek mi?
Siz o günden sonra hiç konuşmadınız mı? Şüpheye mahal yok kardeşim. Güç seninle. Hem haberci güvercinim çok kesin konuştu. O gelecek diyorsa gelecek.
En yakın dostlarımızla böyle bir gece yaşamaya gerçekten ihtiyacımız vardı. Teşekkürler.
Kelebek, yavaş kelebek.
Mira! Miracığım. Sakin, sakin, sakin. Miracığım. Canım. Canım benim ya. Ay heyecan yaptım ya.
Bu da oyunun bir parçası mı?
Ne haber ortak?
İyilik.
Hayatım. Canım. Hmm. Dur bir bakayım sana. Hmm. Harikasın.
Ee, Mira Hanım, hakkınızda çıkan haberlerle ilgili ne söyleyeceksiniz?
Ne haberi? Ben bir şey duymadım.
Annenizle dargın olduğunuz için bu geceye katılmayacağınız konuşuluyor.
Sanırım gerekli cevabı verdik diye düşünüyorum.
Mira ile Beren babalarıyla başka bir davetteydiler. O yüzden aramıza şimdi katıldılar.
Evet. Arkadaşlar sizi beklettiğimizi bilseydik daha erken gelmeye çalışırdık.
Herkes rolünü çok iyi oynuyor.
Evet. Biraz ortalarda görünelim. Sonra hemen gidelim olur mu? Buraya sadece seni görmek için geldim zaten.
Beni görmemek için kilometrelerce uzağa gitmeyi tercih ettin ama. Tamam, özür dilerim. Sitem etmiyorum.
Hadi kalabalığa karışalım.
İçeri geçelim mi?
Hadi geçelim.
Bu, bu ödülü alacağımı duyduğumda açıkçası çok şaşırdım. Yılın adamı olmak için ne yaptım bilmiyorum. Ben hayatım boyunca iyi bir insan olmaya çalıştım. Ee, ailemin, sevdiklerimin yanında oldum. Doğruyla yanlışı kendimce hayatımın hep e, iki ayrı ucunda tutmaya çalıştım. Hiçbir ödül yaşadıklarımızın karşılığı ya da mükafatı değilse de
Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş. Yarım yamalak da olsa fotoğrafı tamamlamaya geldim.
Sakın ağzını açma, tamam.
Sakin ol koçum. Olay çıkartmaya gelmedim. Gerçekten Selim Bey.
Niye sandalyede?
Aslan, yardım et de şuraya çıkalım. Ev yapıyorlar, bizi düşünmüyorlar.
Herkes çekiyor, hiçbir şey konuşmuyor.
Daha iyi ya. Poz vermek de benim işim.
Aa, aa, kapatalım kameraları.
Tamam arkadaşlar lütfen. Yeter bu kadar.
Kapatalım.
Tamam arkadaşım yeter.
Niye yürümüyorsun?
Yürümeyi ben de isterdim ama artık pek mümkün değil.
Yüzsüz aşağılık!
Sakin dede, sakin.
Mira hadi hayatım sen gir içeri. Mert, e, Mira'yı içeri götürün hadi.
Doğru mu söylüyor? Doğru mu söylüyor Yaman?
Kenan zorlama hadi. Hadi, hadi götürün.
Lütfen.
Tamam, bir şey yapmayacağım. Tamam, olay çıkartmayacağım.
Yaman doğru mu söylüyor?
Arkadaşlar çekim süresi bitti lütfen. Dışarı alalım lütfen.
Kenan Bey, Kenan Bey.
Hadi Kenan, hadi. Hadi.
Kenan Bey ne diyeceksiniz?
Bütün çatlak sesleri bastırmaya geldim. Ben yokken hikayenin eksik kısmını herkes merak edecekti.
Bana niye söylemediniz?
Mira sonra lütfen. Hadi.
Sana söylemediler çünkü benim bir ceza çekmem gerekiyordu.
Kenan Bey, hakkınızdaki iddialarla neler söyleyeceksiniz?
Söylenecek bir şey yok.
Kenan Bey, neden konuşmuyorsunuz?
Çekim süreniz bitti lütfen.
Bu kadar maskaralık yeter. Çıkartın bu herifi dışarı.
Baba sakın.
Anlatılanların hepsi kolpa. Beni kardeşim istemeden vurdu. Üzgünüm ama Mira Beylice'nin bu olanlarla hiçbir alakası yok. Yaman benim kardeşim. Etle tırnağız biz. İstenmeyen bir şey oldu. Bitti gitti.
Mira. Kenan Bey, onları korumak için böyle söylüyorsun.
Lütfen, lütfen.
He yeter ama.
Sakin.
Anne!
Şşş, korkma. Buradayım ben.
Dur, kalkma. Sakin ol. Yorma kendini. Hafif bir sakinleştirici yaptık sana. Rahat rahat kontrollerini yapabilelim diye. Her şeyi hatırlıyor musun?
Gözlerimin önünde şimşekler çaktı.
Yüzünde flaşlar patladı gibi değil mi?
Sanki böyle televizyonun açılıp kapanması gibi böyle zikzak gibi kafamın içinde bir şekiller çizdi.
Hı hı.
Sonra başım döndü. Bayılacak gibi oldum ama bayılmadım. Anne?
Annen iyi. Tansiyonu düşmüş. Bir şey yok.
Evet evet getiriyor Selim abi. Anneme de sen söyle diye aradım. Benim telefonlarımı açmıyor çünkü. Tamam sağ ol. Sağ ol canım.
Ya saçmalık bu, hala ne konuşuyorlar içeride?
Ya, hayatım tetkikler yapılıyor işte. Ali Bey çıksın hemen biz gireceğiz.
Keşke ameliyat olmadan önce bir bebeğim olabilseydi.
Şu anda hamileliğin çok riskli olur Mira.
Ameliyat kadar riskli. Ama bu ameliyat olmam gerektiğini anladım. Merak etmeyin. Bana biraz düşünmem için izin verin. Size söz veriyorum, ameliyat olacağım. Ama önceliklerimi düşünmek istiyorum. Yapılması gereken fedakarlıkları.
Yaza girmeden bu ameliyatı yapalım Mira.
Benden başka bilen var mı?
Hayır. Fakat babana söylememiz lazım. Ona ikimizin de sözü var biliyorsun.
Tamam ama yine ondan başkası bilmesin. Size yemin ediyorum bu illetten herkesten çok ben kurtulmak istiyorum.
Kurtulacaksın da. Elimizden geleni yapacağız.
Teşekkürler.
Hı? İyi misin?
Ben iyiyim ya. Sorun burada. Arada sırada hatırlatıyor kendini.
Ali Bey ne oluyor? Neden yalnız konuştunuz? Test sonuçları nasıl?
Mira'ya da her şeyi anlattım.
Ben de gireyim. Ali Bey.
İşte tamam. Üzülmeyin bakayım. Bunca olaydan sonra yoklamasa şaşardım zaten.
Bu kadar ama değil mi? Sadece bir yokladı yani. Yokladı geçti.
Gidelim mi? Hastaneden çok sıkıldım artık. Sen babamlarla gelirsin tamam mı?
Doktorla ne konuştuğunuzu bana da anlatacak mısın? Evirip çevirmeden, hiçbir şey gizlemeden. Sen ne biliyorsan ben de bilmek istiyorum.
Ameliyat olmam gerekiyormuş.
Tamam. Ne zaman peki? Hemen mi?
Yani acelesi yok dedi. Ama bir gün bir şekilde olacağım.
Anladım peki.
Şimdi bundan daha önemli konuşmamız gereken bir şey var ama Yaman. Abinin tedavisi benim bu durumumdan daha önemli. Niye bana söylemedin?
Yeterince üzgündün zaten. Vicdan azabı çekiyordun.
Hala vicdan azabı çekiyorum. Her ne kadar abinden nefret etsem de... Abinden nefret ediyorum. Anneme ne kadar kızgınsam ondan da o kadar nefret ediyorum. Ve tabii ki vicdan azabı çekiyorum. Hele şimdi ömrüm boyunca vicdan azabı çekeceğim. Ne yapacağız biz Yaman?
Buyur abi. Eyvallah, iyi geceler, sağ olasın.
Ay, oy, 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 oy.
Ya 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 ne oluyor ya?
Yok bir şey.
Babanlar gelene kadar bırakmam seni.
Teşekkür ederim.
Dön döndüler mi?
Hay.
Süreyya Hanım.
Miracığım döndünüz mü kuşum? Ben de çöpü çıkarıyordum.
Merhaba.
Merhaba, nasıl geçti yavrum, eğlendiniz mi? Ben Süreyya bu arada.
Yaman.
Süreyya Hanım üst kat komşumuz.
Ee, geçen geldiğimde uzaktan görmüştüm.
Ben de seni fincanda görmüştüm.
Ya.
Süreyya Hanım çok güzel fal bakıyor.
Öyle mi?
Gözü temiz çocuğun içinin temizliği yüzüne vurmuş. Maşallah tam kuzu.
Sağ olun.
Ee Beren nerede?
Onlar babamla arkadan gelecekler.
Anladım. Çok güzel çay var. İndireyim için sıcak sıcak.
Başka zamana inşallah, teşekkürler.
İyisin değil mi? Durgunsun biraz.
Sonra anlatırım.
Tamam canım. Hadi tuttum sizi de. İyi geceler. Çok memnun oldum Yamancığım.
Ben de çok memnun oldum. İyi geceler.
Pardon.
Komşuluklar da başlamış hemen. Çaylar, kahveler falan.
Değil mi? Araziye uyum sağlamaya çalışıyorum. Çay.
Olur.
Ah ah ne meraklı komşumuzsun sen Süreyya abla.
Sen kendine bak.
Ya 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 ne olur şu şımarıklara fazla yüz verme ya. Bak çay dedin hart diye kapadı kapıyı yüzüne ha.
Hart diye falan kapamadı ama belli dün gece bir şey olmuş.
Yarın bir fal bakar anlarsın.
Sana da iyi geceler Ali.
Öbürleri niye gelmemiş peki, ne dedi?
Onları da sen bekle istersen sen sor. Işığı kapat, kapıyı da çek hadi.
İyi geceler. İyi geceler.
İçeri giriş o söyledikleri. Yani zaten yalan bir geceydi, hepten yalan oldu. Zaten bence böyle bir gecenin organize edilmesi de son derece saçma. Artık herkes de anladı zaten anlayacağını. Gerçi zaten benim umurumda değil. Ama inşallah gelir beni içeri tıkarlar. İnşallah o dosya tekrar açılır. Yani ben de onu mu yapacağım, bunu mu yapacağım, onu mu düşüneceğim, buraya mı adım atacağım demeden otururum içeride. Tabii asla maalesef beni vicdanım yalnız bırakmaz, hep benimle birlikte olur.
Niye gülüyorsun ya?
Bana şu halinle çay demliyorsun ya. Öfkeli bir çocuk kadar sahici. Tabii ki de haklı.
Seni seviyorum.